Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Hadi geçelim. Bugün konusunu başlıktan da görmüşsünüzdür yani. Altın el belle alıyoruz. Arkadaşlar ilk bir fotosunu alacağım.
Now, come on, let me show you how it's done.
Şöyle çektim. Alalım hemen. En çok kupadan
Mom never misses. Time to turn and burn.
karanlık geçit alıyorum. Böyle. Arkadaşlar deneyeceğim biraz da yani kupa kasacağım vuruşları.
And then we loot.
Efso bir dediğimde çektiğimdeki şey gibi oluyor. Oo. Bayağı iyi. Ama bak onu aldım şimdi yok. Orada da bir tane müşteri var. Yok o. Sen kime bulaştığını biliyor musun? Altın al belleye bulaştın. Ya Supercell bir git.
Hey, I got a job to do.
Bir şuna değdirebilirsin.
How do I'm gonna find you.
Burada olsaydım F S S olurdu. Buraya Squeak geliyor.
Come on, let's go, gang.
Squeak'i de deneyeceğiz yani. Denemeden olmaz. Yani güzel. Be vuramıyorum. Kardeşler.
You must, you got me this time.
Hay. Ona değmedi.
Come on, let's go, gang.
Karakterin görünüşü. Buna özel bir kulüp açacağım. Adı ne olsun? Kulüp oluştur. Brawl Stars Player. İyi olmuyor o zaman. P L Y. Durun. Y T.
Brawl Stars Pel Player olmuyor. Olmuyor. Altın el belle özel açıl. Durun. Mıstır. Kupa hemen bir yapayım. Hop. Şuradan kralı seçeyim. Hadi bakayım, kulübümüz hayırlı olsun. Bakalım bu at, atta başkaları var mı? Ama Stars P L yazdığınızda iki kişi görünüyor. on altı binlik benim. Ha, arkadaşlar bu da benim öbür hesabım. Yani öbür arkadaşım yani. Arkadaşım benim değil. Ha. E, ikinci klanım. Ha, oradan ayrılıp bu klanı kurdum. Özel. Yani bunu bu video için yaptım. Ona da katılabilirsiniz. Haydi bakalım. Deneyelim. Nerede deneyelim? Ya direkt bunu da deneyeceğim. Ha, burada abone olursanız mutlu olurum. Şurada bir dino var. Yani dino. Ya işte Dino Mike. Kardeş. Gelin mi bu?
Oh, so you think you're tough, huh?
Abi biraz gitsin. Gitsin öteye. Vur. Oldu. Ya niye bütün herkes onu alıyor? Dondurmayı alamıyor mu? Bu
Oh, so you think you're tough, huh?
unutmayacağım.
Out of my way, Greenhorn.
Şurada bir rosta gel. Ulti doldurmalısın. Ama bak vururum.
Kardeş. Ay. Yani şu an bütün herkes benden korkuyor.
This is for you, son.
Oraya bir git.
Ha, just kidding.
Güzel fake attım. Söyle.
I've got you in my sights.
Hop bir yemedi, boş verin. Şuraya kuracağım. Gel. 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 Şu ortaya. Gel gel.
Oh, so you think you're tough, huh?
Bir gel. Ayıp ama aldım. Ha ha. Kolaylar yani. Ha. Oo, denk geldi denk.
Nothing beats a well-welding welder's will.
Asır da. Burada. Kardeş. Ya bir şuna değil. Ha bak. Biraz ayıp
You messed with the wrong mom.
oluyor. Aldım.
Yeah, this ain't no club.
Sen bir git.
The Gold Arm Gang says hi. You got me. This time.
Tamam. C'den vurmaya çalıştım. Ona vuruyorum. Ya işte yaklaşamıyor diye.
Time to shoot and loot.
Şu mortislerde anlamıyorum ya. Bak bak. Anlamıyorum sizi. Ya. Bu modda Mortis seçilir mi? Onu anlamıyorum. Alan açık. Bütün herkes vurabilir. Mesela bakın. Alan açık. B B'ye vuruyorum.
Hey, I got a job to do.
Bak. Beş yük ama bir işe yaramıyor. Çünkü yakın mesafe. Yaklaşmaya çalışıyor. O bir. Kardeş. Biraz ayıp. O yüzden bir. Hayır, bu, bu nereye gitti? Ona. Hop geç. Yok, başka türlü korkacaktım. Oraya yaklaşamayacaktım. Çalıları da kontrol ediyorum. Gel. Bak bak. Burada altına haberle var. Güzel. Dur. Buradan. Gel hadi, seni yine de bıraktım.
Kardeş. Orada
Mom never misses.
şey var.
Stop whining.
Nasıl desem. Bir beş, bir bir. Oradan çıkmalıydı. Aldım tamam. Almışım. Şu tara bir gitsin.
You messed with the wrong ma. The Gold Arm Gang never.
Dördüncü olduk. Burada başka tarz videolar istiyorsanız like atıp abone olun.
Gotta secure the bag.
Mayı unutmayın yani. Bir de bu kulübümüze katılmayı unutmayın. Bakın kulüp etiketi de burada. Hemen girelim yine.
Now, come on, let me show you how it's done.
Hop. Bölgeye bak. Ve ben team olunca iki bin yersin ya da.
Oh, so you think you're tough, huh?
Bir dört bin olsun mu? dört bin. altı bin olsun gel. Al. Gel ya. altı bin. Hop.
Gotta do everything myself.
Bu benim üstüme gelecek. Şuradan bir kaçmalıyım hemen. Aha. Bir tane daha belli var. Aldım.
Stop whining.
Ya. Bu maçta herkesin max olacağı tuttu. Yani bize dokuz yüklüyüz de yani.
First we shoot, and then we loot.
Ay yani dokuz şeyiz de yani. Durun. Yok. Hop.
Time to shoot and loot.
Şurada bir tane Piper yengemiz var. Tamam o aldı.
Where there's a will, there's a weld.
Onu. Burada kaçmak. Tek. Adam ısırmıyor. Onu al. Al kaç. Az önce bir vuruşlar yapıyordum.
Top aldım.
Oh, did you burn yourself?
Abi uzağa gidebilirim. O Piper gitsin. Şurayı bir koyacağım. Bak şu çıllardan korkuyorum.
This is for you, son. Nah, just kidding.
Kendini göster bile. Ya ortaları kuracağım. Ortayı ben almayı düşünüyorum çünkü. Oo tamam. Oo gördüm onu şuraya. Bakın mermim dolsun bak şuralarda. Aynen vur.
Nothing beats a well-welding welder's weld.
Bak ona vur, ben de öldüreceğim. Ama o nerede, o nerede? Nerede? Ayıp. Hayır. Bak. Sana da ultimi atarım. Bir şey de yapamazsın.
Oh, so you think you're tough, huh?
Al. Hadi git. Geri git.
Nothing beats a well-welding
O, o aldı aldı. mister P alır. Yani alamazsa da yani.
My fizzle is ready to sizzle.
Kank ya yani karakter bence bayağı nasıl diyeyim yani bayağı iyi. Karakteri bir bakayım.
I've got you in my sights.
Oo. Bu ne? Böyle şurası. İyiymiş.
Gotta secure the bag.
Hop. Ya bak. Şuna bir uzak git. Uzaklaşmak istemiyorum şundan. Şuraya bir gidebilir miyim? İnternet. Güzel. Çeker değil mi? Çekmiyor. Ya da ben alacağım şimdi. İyi bence. İyi. Öldürmüş artık. Ama kendini belli ettim be seni. Bak kaçanın sonu öyle.
Now, suck it up, Buttercup.
Oo bu Piper şimdi burada mı?
Oh, so you think you're tough, huh?
Oo. İki vuruş alırdım. Sen Öleceğim gibi hissediyorum. Sen? Hayır. Ver yani.
Oh, that's gonna leave a mark. You messed with the wrong ma.
Tamam. Kaç. Man. Biraz. K. Ç.
You got me this time.
Değil mi? Galiba bu, bundan sonra ben de kaçarım gibi geliyor.
Gotta get a hot start. Come on, let's go, gang.
Hadi şurada pipini alırım. Ve işte alırım. Ama sıkıştırdık.
Stop whining.
Al. Al.
This is for you, son. Ah, just kidding. I've got you in my sights.
Vuramadım vuramadım. Kötü. Sen bir kötüsün. Burada bu senin için kötü olmadı mı?
You messed with the wrong ma.
Ya. Ha. Oradan da onun yanına gidebilirdim.
That's why they call me the Golden Arm.
Şu ortaya yine bir kapayım. Orada bir şey var. Mortis. Hmm. Ama Piper almış. O kadar da bir şey değil yani. Bak ulti dolduracağım anlarsın.
Show some respect.
Tamam bu kadar yeter. Vurma. Bravo. Kanka sen beni al alacaksın gibi görünüyor. Hayır.
Gang never forgets. First we shoot, and then we loot.
Gelmedi YouTube. Arkadaşlar klandan yani. İyi. Buradan mesela saklambaç yapar mısın dersiniz, ben yaparım. Mesela saklambaç videosu yazdığım gibi. Gönder yaparım. Ondan sonra mesela mayın Mısın yazarsınız yaparım. Yani mayın tarlası ama onun için de birkaç kişi lazım. Videolara siz de gelmek istiyorsanız mesela o tarz videolara. Yazın, gelebilirsiniz. Ha, burada on altı bin olduk. Ya bir, bundan sonra bir tane daha video çekeceğim, onu da göstereceğim. Hadi bütün herkese buradan bye bye.